Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerin de ekranda gördüğü gibi açık lise mezuniyet şartlarından videomuzda bahsedeceğiz. Yeni sisteme göre mezuniyet şartlarından bahsedeceğiz. Yeni sistem nedir? Açık lise mezuniyet şartları mı değişti diye şimdi soracak olursanız, geçen yıl değişmişti arkadaşlar. Yeni sistem dediğimiz bu. Geçen yıl açık lise mezuniyet şartlarında bazı değişiklikler olmuştu ve bu değişikliklerden sonra sizin biraz kafanız karışmış gibi görünüyor. Şimdi videomuzda arkadaşlar yeni sisteme göre mezuniyet şartları nelerdir? Yeni sistem dediğimiz arkadaşlar şu. Daha önceden açık lisede kayıtlı olan öğrencilerin tamamı aynı şartlarda mezun oluyorlardı. Geçen yıl açık lise mezuniyet şartlarında bazı değişiklikler yapıldı. Yeni yapılan değişikliğe göre arkadaşlar, geçen yıl yapılan değişikliğe göre on sekiz yaşından küçükler için mezuniyet şartları farklı, on yedi yaşından büyükler için yani on sekiz yaş ve üzeri için farklı olmak üzere mezuniyet şartları açık lisede ikiye ayrılmış oldu. Arkadaşlar yaşınız on sekizden küçükse, açık lise okuyorsanız ve yaşınız on sekizden küçükse burada gördüğünüz mezuniyet şartları geçerli. Toplam krediniz yüz yetmiş veya üzeri olacak. Zorunlu dersiniz sıfır olacak, yani hiç zorunlu dersiniz olmayacak. Açık liseye yeni başladıysanız elli sekiz tane zorunlu dersiniz oluyor. elli sekiz tane zorunlu dersinizi bitirmeniz gerekiyor. Sıfır zorunlu dersiniz olacak mezun olmak için. Toplam döneminizde arkadaşlar en az sekiz veya sekizin üzerinde olması gerekir mezun olmanız için. Yaşınız on sekizden küçükse arkadaşlar bu şekilde mezuniyet şartlarına tabisiniz. Hemen şöyle öğrenci sayfanız üzerinden de gösterelim bunu. Öğrenci sayfanıza geldiğinizde arkadaşlar şurada kredi bilgileri var. Kredi bilgilerine tıkladığınızda arkadaşlar şurada şu anki olduğunuz durumu gösterir. Şurası. Alt tarafı da arkadaşlar mezuniyet şartlarınız. Buradan da bakabilirsiniz. Burası sizin biraz kafanızı karıştırıyor. O yüzden biz detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Sizin şu anki açık lisede olduğunuz durumu gösteren yer burası. Toplam krediniz burada yazacak. Açık liseye yeni başlayan bir öğrenci olduğu için burada şu an sıfır yazıyor. Toplam krediniz burası arkadaşlar. Burayı yüz yetmiş yapacaksınız. Biraz önce söylediğimiz gibi şurada gördüğünüz gibi. Toplam krediniz en az yüz yetmiş veya üzerinde olacak. Şurası yani. Zorunlu dersiniz sıfır olacak. Zorunlu dersleriniz burada görünüyor. Şu an açık liseye yeni başlamış olan bir öğrencinin sayfasına bakıyoruz. Toplamda elli sekiz tane zorunlu dersi var. elli sekiz tane zorunlu dersi bitirecek. sıfır yapacak burayı. Yaşınız on sekizden küçükse toplam döneminizde en az sekiz olacak. sekiz veya üzerinde de olabilir. Toplam dönemde şurası arkadaşlar. Buraya bakacaksınız. Toplam dönem burası. A Ö L'de okuduğu döneme bakmanıza gerek yok. Burası farklı olabilir. Bazı öğrenciler örgünden açık liseye geçtiği için açık lisede okuduğu dönemi burası gösteriyor. Örgünden açık liseye geçenlere de açık liseye geçtiğinde dönem veriliyor.
O yüzden buraya bakmayacaksınız arkadaşlar. Şuraya toplam döneminize bakacaksınız. Yaşınız on sekizden küçükse toplam döneminizde en az sekiz olacak arkadaşlar. sekizden fazla da olabilir ama en az sekiz olması gerekir mezun olmak için. Yaşınız on sekizden küçükse arkadaşlar bu şekilde açık liseden mezun olabilirsiniz ve buradan bunları takip edeceksiniz. Yaşınız on sekizden küçükse arkadaşlar mezuniyet şartlarınız bu şekilde olacak. Toplam krediniz yüz yetmiş veya üzeri, zorunlu dersiniz sıfır olacak. Toplam döneminizde en az sekiz veya üzerinde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on sekiz yaşından küçüklerin mezuniyet şartlarından bahsettik. Şimdi de on yedi yaşından büyüklerin, yani on sekiz yaş ve üzeri olanların mezuniyet şartlarından bahsedelim. Açık lise öğrencisiyseniz ve yaşınız on yediden büyükse arkadaşlar o zaman da şurada gördüğünüz mezuniyet şartlarına tabisiniz. on sekiz yaşından küçüklerle burada tek değişen şurası arkadaşlar, toplam dönem sayısı. Diğer şartlar yine aynı. Zorunlu ders sayınız sıfır olacak. Toplam krediniz yüz yetmiş veya üzerinde olacak. Yaşınız ne olursa olsun arkadaşlar buna tabisiniz. Bunlar değişmiyor. Sadece şuradaki dönem şartı değişiyor. on sekiz yaş ve üzeri olanlar için dönem şartı sekizden beşe inmiş oluyor. Yani yaşınız on yediden büyükse arkadaşlar şuradaki mezuniyet şartlarına tabisiniz. Toplam krediniz yüz yetmiş veya üzerinde olacak. Şöyle baktığımızda arkadaşlar şurada mesela toplam kredisi bu öğrencinin yüz yirmi üç. Bu öğrenci liseden mezun olmak için yaşı on yediden büyükse on sekiz veya üzerinde ise toplam kredisini yüz yetmiş yapacak. Tabii ki yaşı on sekizden küçük olanlar da aynı şekilde. Buradaki şart değişmiyor. Herkesin yüz yetmiş krediyi toplaması gerekiyor. on yedi yaşından büyükseniz zorunlu ders sayınız da yine sıfır olacak. Şuradaki zorunlu ders adetiniz sıfır olacak. Şu an mesela on altı tane zorunlu dersi var bu öğrencinin. sıfır zorunlu dersi olacak. Yani on altı tane dersini bitirecek. Toplam döneminiz beş olacak arkadaşlar. Toplam döneminiz on yedi yaşından büyükseniz beş olacak. beş veya üzerinde olacak. Toplam döneminize bakarken de biraz önce bahsetmiştik zaten. A Ö L'de okuduğunuz döneme bakmıyorsunuz. Şuraya bakıyorsunuz. Bazı öğrencilerde A Ö L'de okudukları dönemle toplam dönemleri değişik olabilir. O yüzden toplam döneme bakıyorsunuz. Burası geçerli. Yaşınız on yediden büyükse on sekiz veya üzerinde ise toplam döneminizde beş veya üzerinde olması gerekir. on yedi yaşından büyükler için de açık lise mezuniyet şartları bu şekilde arkadaşlar. Peki burada neden bu şekilde değişiklik yapıldı? on sekiz yaşından küçükler neden sekiz dönem okuyor da on yedi yaşından büyükler beş dönem okuyor? beş dönemde mezun olabiliyor. Bunun nedeni arkadaşlar yaşı ilerlemiş olan öğrenciler bir an önce liseden mezun olması için bu değişiklik yapıldı. Yani yaşı on sekiz ve üzerinde olan öğrenciler bir an önce mezun olsunlar diye dönem şartı beşe indirildi. Daha kısa sürede mezun olmaları için beşe indirildi.
on sekiz yaşından küçükler yine sekiz dönem okuyacaklar ve örgün lisede okuyan öğrencilerle birlikte mezun olacaklar. on sekiz yaşından küçük olan öğrenciler için sekiz dönem şartı devam ediyor. on sekiz yaşından küçük olan öğrenciler yine sekiz dönem okuyacaklar ve örgün liselerde okuyan öğrencilerle yani akranlarıyla birlikte mezun olsunlar diye sekiz dönem şartı onlar için devam ediyor. on yedi yaşından büyük olan öğrenciler de daha kısa sürede mezun olsunlar, yaşları ilerlediği için daha kısa sürede mezun olsunlar diye toplam dönem şartları beşe indirildi ve daha kısa sürede mezun olmalarına imkan sağlanmış oldu. Yeni sisteme göre de arkadaşlar mezuniyet şartları bu şekilde oluşmuş oldu.